Aracımız Skoda Rapid 2014 model aracımızın montajı tamamlandı. Skoda Rapid 1.2 motor, MPI motor, 3 silindir ve şu anda aracımız gazda. Kontrolleri yapıldı. Testleri yapıldı. Ben size taktığımız ürünle ilgili bilgi vermek istiyorum. Taktığımız ürün Lovato OBD2 arkadaşlar. Şöyle bakalım eküsünden. Montaj kalitesini görüyorsunuz. Gayet nizami montaj. Enjektörler arkadaşlar motor bloğuna çok yakın montaj edilmiş. Bu pedal tepkimesi için çok önemli. 2 ohm enjektörler, hızlı enjektörler. Burada gördüğünüz arkadaşlar regülatörü gördüğünüz gibi nizami bir şekilde monte edilmiş. Ses yapmaması için bir iki önlemimiz var orada almış olduğumuz. Hemen yanında mapı ve gaz filtresi beraber görüyorsunuz. Yine 10.000 kilometre bakımlarında kolaylık olsun diye açıkta kolay bir yere monte edilmiş. Montajı bitti, ayarları yapıldı. Skoda Rapid'de arkadaşlar simit tank tercih ettik. Atiker'in 43 litrelik simit tankı montaj yapıldı. Ve aracın düğmesi şöyle göstereyim. Şu anda gazda. Şu şekilde bastığımız zaman renk değişiyor ve benzine geçtiğini görüyoruz. Ve şimdi teste geçiyoruz. Evet arkadaşlar ve teste çıktık. Sağdan devam. Aracımız Skoda Rapid 1.2 motor, MPI motor, 3 silindir, 75 beygir. Aracın sahibi Mustafa Bey değil mi hocam?
Evet.
Mustafa Bey'le beraberiz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Hamdolsun. Her şeyi tamamladık. Son bir senin onayını şimdi alacağız.
İnşallah.
Bakalım olmuş mu diye. Bize samimiyetle ne hissediyorsan onu söyleyeceksin abi, yorumlayacaksın. Lavato'yu tercih ettik.
Tamamdır.
Lovato OBD2 çok güzel bir ürün tercih ettin. Çok garanti bir vuruş oldu senin için. İyi bir ürün tercih ettin. Niye Lovato oldu?
Daha önceki arabamda da Land Rover kullanmıştım 7 sene. Memnundum.
Evet. Demek İtalyan ürün dedin. İtalyan ürün iyidir diye.
Bir de arkadaşlara danıştım. Birkaç ürün şey yaptılar. Onda Lavato'da fiyat şey olarak da hoşuma gitti.
Direkt abi. Evet. Bu arada ara ara bize de bilgi ver. Nasıl gidiyor şu anda?
Şu an gazlı değil mi?
Gaz, emin misin? Gazdan mı benzinde mi? Fark edemedin değil mi?
Gazlı.
<laughs> Fark edilmeyecek kadar aynı değil mi?
Aynen. Geçişini anlayamadım mesela.
Değil mi?
Öbürkünde tak ses duyuyordum. Bunda duymadım o sesi.
Bunu da duymayacaksın. Aynen öyle. Bunda daha çok memnun kalacaksın. Buna emin ol. Öbür araba neydi?
İnşallah. Opel Corsa 2000 model 1 nokta yapıyordu.
Enjektör ses yapıyor muydu?
Tak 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 tak.
Bak bunda ses yok işte.
Yok. Dizel gibi ses çıkartıyordu.
Ha, bunda ses.
Hakikaten ses yok.
Bu arabada bir şey dikkatimi çekti. Biz mesela çok 3 silindirli araba montajı yapıyoruz.
Evet.
Diğerleri tekliyor. Yani 3 silindirli motor olduğunu hissediyorsun. Bunda tekleme yok yani fazla.
Sanki 4 silindirli gibi gidiyor. Bu motor için söylüyorum.
Ha, ha, doğrudur yani.
Yani biz bu arada belki Skoda Rapid'i düşünen insanlar için de bilgi vermiş olalım.
Durayım. Şuradan geçeyim de.
Genelde memnun musun arabadan?
2 ay oldu da ya şimdi şöyle, benim ikinci arabam, öbür araba 1.2 2000 şeydi.
Evet.
Ya şimdi ona kıyasladığım zaman ben aşırı memnunum her açıdan. Yani genişliği öyle, Octavius olan arkadaş bindi, arkası diyor genişliği aynı diyor.
Değil mi?
İşte bir benimkinin bagajı büyüktü diyor.
Vallahi arkası hakikaten çok genişmiş. Ben bu arada arkadan konuşuyorum.
Ha, öyle birkaç tane işte o ekstra şey var, özelliği var. Bunda bir hill holder var, haricinde başka bir şey yok ama memnunum.
Ne demek hill holder?
Yokuş kalkış desteği. Ama faydası oluyor.
Çok güzel. Sağdan devam.
Bir de ben hani çok yani 1.2 olmasın.
Arabanın şimdi araba düz vites.
Evet. Evet.
Kalkışı çok tatlı kalkıyor. Yani kalkışları çok güzel arabanın. Bunu fark ettin mi?
Ya evet.
Keyifli bir araba. Tavsiye edersin yani, değil mi? O Skoda Rapid'i merak edenler vardır diye soruyorum.
Yok, ederim rahat yani. Yok yok, çok güzel yani.
Tavsiye edeceğim bir araba.
Evet, ederim.
Yani ben bir kere şunu söyleyebilirim. 3 silindir olması insanları tedirgin etmesin. 3 silindir olduğunu anlamıyorsun arabanın. 4 silindir gibi gidiyor. Yani bir tekleme tükleme yok arabada.
Yok yok, kesinlikle öyle.
Çok güzel.
Yani öbürkü de hani 1.2'di benim.
Evet.
Ona göre çekiş falan hani 75 beygir bu. Mesela 90 beygir de değil.
Bu arada nasıl arabanın gidişi?
Ya şu an ben hiç anlamadım.
Değil mi? Gazın benzin anlamıyorsun.
Evet.
Gerçekten de anlaşılmıyor.
Yok yok, gerçekten öyle.
Ben bu arada soldan içeri senden önce bir montajını şeyini ayarını kontrol ettim. Dikkat ettim. Teste çıktım.
Evet.
Beğenmedim, bir kere girdim içeri. Bir ayar revizyonu yaptım.
Ha, öyle mi? Ha, teşekkürler.
Fark ettiniz mi bilmiyorum onu.
Yok, dikkat etmedim ya.
Şu anda gerçekten de benzinden birebir aynı. <laughs>
Öyle hakikaten. Bakın şu an 90 derece, yani ısıda da artış yok. Sorun da gözükmüyor. Devam edeyim.
Devam. Bu da rampa çıkışı. Bakalım rampada nasıl çıkıyor. Hop.
Güzel.
Aynı gidişi elde ettik. O zaman şimdi yakıtı ölçmeye geldi sıra.
Evet.
Benzinden ne yakıyorduk?
Yani 50 diyelim. 48-49 kuruş da yani 100 liralık benzinle 210 civarları gidiyordum.
Soldan içeri. 50. Sen şimdi 50 kuruş yakıyorsan abi bu arabadan 25 kuruşu ben bekliyorum.
Tabii 50 kuruş.
25, 26, 27 sularında seyredecektir.
Tamam. Valla 30'un altı beni kurtarır.
Yok, 30'u görmezsin. Bu arada sübvansiyeli yerlerden almayı gayret gösterelim. Yani şu anda 26 kuruşa da gaz var, 32 kuruşa da var.
Öyle zaten tabii. Yok yok, kesinlikle öyle.
Markalardan almayı tercih ederim mutlaka.
Evet.
Çekişi gidişi birebir aynı diyoruz.
Katılıyorum. Evet. O yandan ona öyle.
Arabamız arkadaşlar Skoda Rapid'ti, 75 beygir. Ya 75 beygire göre inanılmaz güzel gidiyor. Ben hani böyle düşük bir performans bekliyordum arabadan. Çok güzel gidiyor değil mi?
Tabii ya, ben araba kalabalıkken bile kullandım. Hani memnunum o konuda.
Değil mi? Çok güzel.
O zaman biz yavaş yavaş testimizi sonlandıracağız. Lovato taktık arkadaşlar. 75 beygir 3 silindir Skoda Rapid 1.2 motor MPI motor.
Evet.
Bu araçlara bizim tercih ettiğimiz bir iki ürün var zaten uygunluk açısından. Bir tanesi Lavato'ydu. Değerli müşterimiz Mustafa Bey de Lavato'yu tercih etti. Lovato bizi rahatlatıyor Mustafa Bey.
Evet.
Şöyle rahatlatıyor. Geri dönüşü olmayan bir ürün.
Evet.
Müşteri memnuniyeti yüksek bir ürün.
Ha, o çok güzel.
Elimizi güçlendiriyor. Biz o zaman sana ayağına sağlık diyoruz. Teşekkür ettik. Nereden geldin bu arada?
Ben teşekkür ederim. Ellerinize kolunuza sağlık. Ben Beykoz'dan geldim.
Beykoz'dan.
Tavsiyeyle geldim zaten.
Değil mi?
Arkadaş tavsiyeyle.
Eyvallah. Memnun kaldın mı?
İnşallah ben de arkadaş getiririm.
Genel itibar onu soralım bir daha. Genel açılardan değerlendir.
Ya şöyle söyleyeyim, hani ilk girişte zaten ben normal ilk geldim sabah arkadaşı bekliyordum.
Direkt abi.
Hani beraber konuşalım diye açıkçası.
Hı.
Oradan hemen buyurun dediler. Dedim arkadaşı bekliyorum. Tamam dediler. Gelin çay için işte yukarıda dinlenin. Güzel yani. Hani ben belki de müşteri de olmayabilirdim.
Ortam güzel, ikram güzel.
Normal vatandaş gibi.
Değil mi?
Yani şeyle düşündüm yani güzel.
Abi tabii her insan bizim için değerli, müşteriler çok değerli.
Yani arkadaşlarım falan arada işte takılırken falan ayak bağı oldum biraz. Oralarda soru sordum da hani şey yapmadılar hiç böyle doğru cevap verildi. Hani ya beni de ha ya ne işim var işlerimizi aksatıyor tarzında da yaklaşılmadı.
Nezaketle davrandılar. Değil mi? Ustam peki işini güzel yaptı mı?
Yo maşallah yani güzel hani hakikaten izledim pratikte.
Değil mi? Ben bu arada montajını çok beğendim. Yani çok güzel montaj olmuş.
Yok yok öyle hakikaten özendi maşallah.
Çok şık olmuş. Bir de enjektörleri de çok güzel yere koymuş. Bu abi senin performansını da etkileyecektir. Performansın çok iyi olacaktır. O zaman biz sana hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz. Ellerinize kolunuza sağlık.
Kazançlı ve kazasız sürüşler diliyoruz.
Amin cümlemize herkese.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese buradan iyi günler diliyorum.